E, boykotla ilgili çok videomuz var. Çok sohbetimiz var. Hemen hemen gittiğimiz her yerde az da olsa değinmeye çalıştık boykotla ilgili. Zaten burada elhamdülillah herkes neyin ne olduğunun farkında. Fakat bunu çekip yayınlamak, insanlara duyurmak lazım biraz neyi? Bazı markalar var maalesef halen de boykot noktasında hassasiyeti olan kardeşlerimiz bile bunları bilmiyorlar. Söylediğimiz zaman aa hocam o da mı boykot ya diye şaşırıyorlar. Ülker boykottur. Ülker e, boykot olduğu gibi Ülker'e bağlı olan şok marketler zinciri de boykottur. Bunları bilmiyorlar insanlar, inşallah bunları paylaşacağız, bunları duyuracağız. Yine aynı şekilde A yüz bir de şu anda boykot listesine alınmış durumda. Neden? A yüz bir İsrail'le e, bağlantılı mı çalışıyor? Mesele sadece İsrail'le bağlantılı çalışmak değil. Orada Müslüman kardeşlerimiz zulüm görüyorken, halen daha İsrail'in zulmü devam ediyorken, Müslümanlar vücudu paramparça, çocuklar katlediliyorken A yüz bir bu dönemde İsrail'in o boykotlu ürünlerini kasa arkasına koyup bir alana bir bedava yaptı mı? Yaptı. Kampanya yaptı mı? Yaptı. Müslümanların gözünün içine baka baka. Yani orada sanki öldürülenler bunların kardeşleri değil. Oradaki mazlumlar sanki Müslüman değil. A yüz bir denen o büyük zincir marketler bunu bile bile yaptı arkadaşlar. Ve insanlar tepki göstermesine rağmen geri adım da atmıyorlar. Hocam peki bizi almasak, biz gitmesek ne olur ki sanki koskoca A yüz bir ya on binden fazla adamın şubesi var, mağazası var. Türkiye'nin en zenginleri arasında. Beni ilgilendirmez. Malının hesabını, yaptığın hesabını Allah'a verecek. Beni ilgilendiren, seni ilgilendiren, bizi ilgilendiren ve yapmamız gereken nedir? Kendimizce boykot. Karınca misali safımı belli etmek. Allah Azze ve Celle beni huzuruna hesaba çektiği zaman beni kendi amelimden hesaba çekecek. Kulum, boykot yaptım mı yapmadım mı? Senin kardeşlerin orada zulüm görürken ve bu marketlerde bu boykot ürünlerini sırf satılsın diye bir alana bedava yaptılar, kampanya yaptılar, indirim yaptılar. Sen de o indirime kanıp gidip aldın mı almadın mı? Boykota devam ettin mi etmedin mi? Dik durabildin mi? Yoksa gevşedin mi? Allah Azze ve Celle bunun hesabını bize soracak. Ben Allah'a vereceğim hesabımı düşünüyorum. Sen de onu düşünmekle mükellefsin. Ama bunları söylememiz lazım. Bunları yaymamız lazım. Ha, bazı markalar var zaten aşikar. Onlar biliniyor. İşte Coca-Cola'ydı, Starbucks'tı değil mi? Algida'ydı dondurmada mesela. Hatta Algida şimdi satışları düşmüş diye ne yaptı? Kahraman Efendi diye bir marka çıkarmış. Altında amblemi var ama onu yine dondurma onun dondurması. Kahraman Efendi. Üzerinde bir tane adam resmi var böyle. Dondurmacı adam resmi var. Bak, dikkat edin buna. Böyle kutu dondurma. Algida'nın ürünü. Oradan satmaya çalışıyor şimdi. Boykot çünkü işe yarıyor. Onlara darbe vuruyor. Satışları düşüyor. Satışları düşüyor. Yapacağız. İşte giyimde Adidas'tı, Puma'ydı, Nike'tı. Değil mi? Bilinen markalar var. Bunlar zaten söylemeye gerek yok. Bunlar boykot listesi yazsa zaten hemen çıkıyor. He arkadaşlar, bunları nereden öğreneceğiz? Google'a Google'a boykot Co yaz. Boykot Co yaz.
Orada çıkan kutucuğa hangi ürünü alacaksan yaz oraya. Hemen altında sana çıkarıyor. Boykot ediliyor ya da edilmiyor. Eğer boykot ediliyorsa hemen yanında alternatif yazıyor. Alternatife tıkla, sana onun yerine ne alabileceğini söylüyor. Boykot olmayan malları da söylüyor zaten. Boykot, boykot edilmeyen malları da sana söylüyor. Bunun üzerinde durmak lazım Müslüman kardeşler. Tamam mı? Bunların üzerinde duralım. Yani bizim paramız Yahudi'ye gitmesin. Yahudi sermayesi olmasın. Müslümanın başına bomba olarak inmesin. Mermi olarak vücuduna girmesin. Vallahi hesabı ağır olur. Helal paranla aldığın şeyin hesabını veremezsin. Halbuki alın terinle kazandığın parayla gittin o markete ama hesabını veremezsin. Ağır olur. Allah Celle Celaluhu bu konuda bizlere şuur versin. Bir hadis-i şerif söyleyeyim bununla ilgili. Bu çok önemli bir hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kelimenin ucu ile dahi olsa, örneğe bak. Bir kelimenin, hatta bir rivayette bir iğnenin başı kadar bile olsa diyor. Başka rivayette. Burada bir kelimenin ucu ile dahi olsa, yani çok az böyle küçücük bir şey bile olsa, bir Müslümanın öldürülmesine yardım eden kişinin diyor yarın ahirette alnına bu diyor Allah'ın rahmetinden ümitsizdir diye yazılacak. Allah'ın rahmetinden mahrum edilmiştir bu adam. Evet. Allah'ın rahmetinden mahrum kalacaksa bir Müslüman yarın ahirette helak olmuş demektir ya. Hadis-i şerife bak. Bir Müslümanın öldürülmesine küçücük bir damla bile yardımın olsa, desteğin varsa, dolaylı ya da dolaysız fark etmez. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yarın Allah'ın rahmetinden ümit kesilmiş olacaktır. Mahşer meydanında kıyamet öyle çıkacaktır. Allah bizi bu hale düşmekten muhafaza eylesin. Amin ya Rabbi.